Gelmemeliydim.
Civan?
Ben sizin mutluluğunuzu istiyorum. Mutluluklar dilerim.
Civan ne oluyor ben anlamadım şimdi.
Bitti. Bitti hayatım, gitti. Her şey bitti.
Ne bitti Civan?
Her şey bitti. Nazlı hayatımızdan gitti. Her şey bitti. Yalnızca sen ve ben varız, anlıyor musun? Sen ve ben. Şimal sen ve ben diyorum.
Civan dur dur.
Ne oluyor ben anlamadım.
Halletmişler işte, işler hallolmuş.
Nasıl döndürüp duruyor bu ya?
Dönüyorlar da ne tarafa dönüyorlar?
Seni çok seviyorum. Sana çok aşığım. Bunu herkes duysun bilsin. Ben seni çok seviyorum. Ben sana aşığım. Şimal Karadeniz'e aşığım.
Duyuyorsunuz mu? Aşığım dey, seni çok seveyim dey.
Duyuyorum hanım. Hem duyuyorum hem de görüyorum.
Seni sevdiğimi söylemek çok güzel bir şeymiş. Hep yanımda ol. Hiç ayrılma benden.
Öpüşüyorlar görüyorsunuz mu? Allah'ım öptü ya, ne romantik ya.
Yeter artık bakmayalım ya. Yeter ya.
Kız bakma sen de kele yapma. Ay, bakacağım ya, çok güzel. Aşk çok güzel bir şeysin.
Neval anneciğim, Tahsin babacığım siz burada mıydınız?
Ne olacak şimdi? Ne yapacak bu çocukları?
Ne bileyim hanım. Bunların işine akıl mı eriyor? Bak bak şunlara bak ya. <laughs> Sarmaş dolaşlar. Bunlar hayatta boşanmazlar. Hele Şimal'de aşığım dedikten sonra.
Senin oğlun altta kalayım mı sanki? Öpe koklaya kızın aklını başından aldı. Sorsan daha düne kadar boşanıydılar.
Şunların haline bak. Gözleri hiç kimseyi görmüyor ya.
Tahsin, ne olucu bu iş? Nasıl hallolucu? Oğlan evli ya, evli.
Hanım, açık yavaş duyacaklar. Anons ettirt bir de istiyorsan.
Vay be! Yani şimdi demek bu Nazlı denen kız Civan'ın eski sevgilisiymiş ha.
Öyle. Bir türlü bırakmadı çocuğun peşini.
Ya hadi tamam onu anladık da. Neden Civan'ı değil de Tahsin Baba ile Neval anneyi görmeye geleyim?
Aman bize ne ya? Niye sen bu kadar takıldın ki bu işe?
Meraklıyım.
Bir tanem sen rahat mısın? Değilsin, değilsin. Bak sen şöyle gel bir. Şu arkana yastığı koyayım ben seni şöyle. Ha.
Civan, üçüncü soruşun artık bir sakin olur musun?
Olamıyorum bir tanem, olamıyorum ya. Hayatımda en değer verdiğim kadın bana aşık olduğunu söylemiş. Ben nasıl sakin olabilirim bir tanem?
<laughs> Sen şapşal mısın?
Evet.
Aslında ben sana başka bir şey daha söylemek istiyordum.
Söyle bir tanem. Söyle aşkım. Sen sabahlara kadar konuş, ben akşamlara kadar seni dinleyeyim. Söyle aşkım, ne oldu söyle.
Ama sen bana böyle bakarsan ben diyeceğimi unuturum.
Tamam. Bak kapattım gözlerimi. Bakmıyorum ha.
Tamam, tamam ciddi olalım. Şimdi ben diyorum ki bizim hayatımızda hiç yalan dolan olmasın.
Tamam olmasın söz. Bundan sonra yalan olan yok aşkım.
Ama öncesinde de olmasın. O yüzden ailelerimize her şeyi anlatalım.
Tabii ki bence de yani her şeyi anlatalım. Olmaz. Anlatmayalım. Anlatalım tabii, anlatalım da nereden nereye kadar anlatalım? Yani çukurdan itibaren mi?
Her şey işte Civan. Yani nasıl tanıştığımızı, evliliğimizi, her şeyi anlatalım.
Yok, o olmaz. Olamaz. Anlatmayalım be.
Niye olmasın canım? Ben olur diyorum.
Ben olmaz diyorum. Ben kabul etmiyorum. Reddedildi.
Ne demek kabul etmiyorum? Ne demek reddedildi? Bak canım benim. Şimdi biz madem her şeyi baştan başladık, birbirimize dürüst olacağımıza söz verdik. O zaman ailelerimize de dürüst olalım.
Yani geçmiş geçmişte kalmış ya. Boş verelim yani. Geçmişi niye kurcalıyoruz ki bir tanem? Senle ben anlaştıktan sonra, her şeyi çözdükten sonra kime ne ya? Boş ver.
Ay ne demek kime ne ya? Hem çocuk oyuncağına döndürdüğümüz bu evliliğimiz hakkında bir açıklamayı hak etmiyorlar mı sence? Ayrıca ne diyeceğiz? 20. kez boşanmaktan vazgeçtik mi diyeceğiz Civan? Bence en doğrusu bu.
Ne gerek var hayatım? Durduk yere huzurumuz kaçacak, üzülecekler, kızacaklar. Yapmayalım ya.
Kızsalar da, üzülseler de biz vicdan azabı çekmeyeceğiz Civan. Yazık onlara ya. Gerçekten her şeyi anlatalım. Hem niye üzülsünler ki bak biz evliyiz, mutluyuz.
Evliyiz değil mi? Bir de o var.
Biraz kızacaklar tabii. Yani babam o Civan hergelesini vurayım bir diyecek. Abim onun gazına gelecek. İzin ver baba alayım canını <laughs> diyecek. Ha bir de annem bayılacak.
O zaten Allah'ın emri hemen. Ay Tahsin bana bir şeyler oluyor.
Ya yazık kadına. Nazlı burada diye ne yapacağını şaşırdı.
Sen anladın mı onu?
Anladım tabii Civan. Yani yazık değil mi onlara? Gerçekten en doğrusu bak her şeyi anlatmak en doğrusu bu.
Ya Şimal, ben seni kaybetmekten çok korkuyorum.
Kaybetmeyeceksin ki aşkım. Sonsuza kadar birlikte olacağız. Ayrılmak yok.
Sonsuza kadar mı?
Evet, sonsuza kadar. Hazır mısın?
Vallahi ne yalan söyleyeyim, hayır.